Gaziantep'liler, Nurdağ'ın saygıdeğer güzel insanları, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Amacımız üç yüz on dokuz bini bir yıl içinde olmak üzere toplam altı yüz elli bin yeni konut yaparak depremzede vatandaşlarımıza teslim etmektir. Kardeşlerim, sevgili edeler, altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketinin yaralarını hızla sarmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. iki bin yirmi dört sonuna kadar otuz dokuz bin yüz otuz altısı Maraş'ta olmak üzere on bir ilimizde toplam iki yüz bir bin altı yüz seksen sekiz bağımsız bölüm afetzede kardeşlerimize teslim edilecek. Allah'ın izniyle iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar yirmi dört bin yüz doksan biri Gaziantep'imizde olmak üzere on bir ilimizde toplam iki yüz bir bin altı yüz seksen sekiz bağımsız bölümü teslim edeceğiz. altı Şubat iki bin yirmi beş Perşembe günü elli üç binden fazla canımızı toprağa verdiğimiz asrın felaketinin ikinci yıl dönümünü geride bırakacağız. Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden kardeşlerimizi tekrar rahmetle yad ediyor, ailelerine Yüce Allah'tan sabır diliyorum. İlk günden beri her kabine toplantımızda deprem bölgesinde yürütülen çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulunduk. Başkalarının gündemi ne olursa olsun, depremzedelerimizin durumu ve ihtiyaçları her zaman bizim gündemimizin ilk sırasında yer aldı. Yapılan çalışmaları bizzat takip ettik. Nerede tıkanıklık varsa açılması için müdahale ettik. Engellerin aşılması için ne yapılması gerekiyorsa yaptık. Her fırsatta deprem bölgesini ziyaret ederek depremzede kardeşlerimizle kucaklaştık, dertleştik, inşa ve ihya çalışmalarını yerinde gördük. Depremin üzerinden iki yıl bile geçmeden iki yüz bir bin dört yüz otuz bir bağımsız birimi hak sahiplerine teslim etmenin bahtiyarlığını yaşadık.
Beklentimiz yok bir şeyden hiç.
TOKİ'den ev vesaire.
Evlerimiz çıktı da neyle ödeyecek? Ha, buradan göçüp gidecek bile param yok. Yok. Ben de yalnızım satan.
Ödeyecek durum yok. Ha buradan daha bir göçsem gitsem param yoktu araba tutacak.
E, konteyner kentte yaşamak gerçekten zor. E, umuyoruz ki bir an önce TOKİ'ler teslim edilir ve biz de gidip orada yaşarız. Çünkü bu şekilde hani hem soğuk hem e, altyapı sorunları var, elektrik sorunları var. E, bu şekilde dar, bir de küçük yirmi bir metrekare toplam. Biz dört kişiyiz, dört kişilik bir aileyiz. Yani yirmi bir metrekarede yaşamak gerçekten zor bir durum.
İki senedir biz bu deprem olduğundan beri biz hala buradayız ve hala bu rezilliği çekiyoruz. Bize dediler TOKİ TOKİ, hani bir seneden bize bir sene dediler TOKİ, hala buradayız. Benim çocuğum şu an zatürre geçirdi burada. Yani ne diyeyim ben ki ben bu rezilliğe? Bakalım işte biz de Nisan ayını bekliyoruz. Bize dediler ki Nisan ayında teslim edilecek. Biz şu an onu bekliyoruz.